Kusura bakma diyoruz devlet. Sen Zazaca konuşacaksın sen devlet olarak.
Yerine Kürt Zazasıyım.
Zaza değil misiniz siz efendim?
Yani Zazaca bir lehçedir.
Kürt Zazası.
Kürt bunların üst ismidir, öyle diyelim. Dört lehçeden biridir Zazaca. Evet, ben Zazayım.
Baba.
Kızım merhaba, çawanî?
<laughs> Başım spas. <laughs> Teşekkür ederim.
Kutluyorum kızım, 17'ye girdim bugün.
Yani ben kendim Amedliyim. Yani merkez doğumluyum da. Ve yani aslen Ermeniyiz kendimiz. Yani Amed'den katılımım oldu kendim. 99 yılında katıldım. Önderliğin esaretiyle beraber.
Özellikle haftalardır burada direnen bütün halkımıza da bir kez daha huzurlarınızda teşekkür etmek istiyoruz. En önde yürümeye devam edeceğiz. Hep birlikte direnmeye devam edeceğiz. Hepinizi kutluyorum tekrar.
7 Ekim günü Türkiye daha önce hiç görülmemiş bir vahşete şahit oldu. Yasin Börü, Hasan Gökgöz, Hüseyin Dakak ve Riyad Güneş adlarındaki yaşları 16 ile 25 arasındaki gençler göstericiler tarafından vahşi şekilde katledildiler. Yasin Börü, Diyarbakır'da yaşayan daha 16 yaşındaki bir lise öğrencisiydi. Fırıncı bir babanın 3 çocuğundan biriydi.